Merhaba arkadaşlar, geldik yine Wartune'ye. Nebula Dileği diye bir etkinlik gelmiş. Ben bir kez attım, 50 elmas attım yani. Her bir basmaya 50 elmas gidiyor. Bakalım başka ne diyecek. Ya işte her katın bir ödülü var. Buradan seçiyoruz. Ben binek parçası seçtim. Ama burada önemli olan zaten şu. Ödül listesine gelelim. Ya 5000 elmasa ne kadar gider bilmiyorum ama ikinci katta binek var, artı 30'luk değer. Bir de erken bulursak. Bir de 6. katta binek var. Yani bir daha aşağı inmeye hiç gerek yok. Boş boşuna niye elmas atalım buna? Çünkü aşağılarda hiçbir binek bile yok. Şuna bakın. Gerek yok. Burada atacağımız 2 ile 6. Bu da 40'lık binekmiş yani, değer. Ekstra olarak atarken de nadir ödül ve normal ödül var. Bunlardan biri gelirse de okey. Şimdi hepsini açmayacağım boş boşuna. Tek tek açacağım. Hiç şey yapmayalım. 50 elmas. Güzel. Acaba neredesin? Erken bulursak güzel geçeriz de. Köşeye koymamışlardır herhalde ya. Oo, hepsini aç desem daha iyiydi galiba. Şu ortayı full açacağım. Orta, orta. Ortada değil. Aha. Birinciyi bulduk. İkinciye geçelim. Hemen bineği seçelim. Bir katta 1400 elmas yedi. 6'ya kadar gidemeyeceğimiz belli. En azından buradaki bineği alalım. Aynı yeri deneyelim. Bu sefer sağ tarafa koymuştur belki. Bir tane kupon iyidir. Evet, güzel. İkinci katı da geçtik. Bu sefer 2500'e 2 kat.
Zamanda geleceğe gittim. Alternatif gelecekleri görmeye, bizi bekleyen çatışmanın olası sonuçlarını görmeye.
Kaç olasılık gördün?
Tam olarak 14 milyon 605.
Kaç tanesini kazandık?
Bir.
Yüksek ihtimal. Oo, tekte. Mükemmel. Üçüncü kat. Bir daha şöyle tekte bulsak var ya, çok efsane olurdu da. Şuralarda gibi hissediyorum ya. Değilmiş. Ve 1800 elmas kaldı.
Yukarıda deme ya. 1000 elmas. Evet, bu el sıçtık. Vallahi sıçtık. 700 elmas. 5. kattayız ama 700 elmasla imkansız gibi. Genelde yukarı koyuyorlar herhalde ama. Evet, 3 deneme hakkım kaldı. Maalesef buraya kadar 5000 elmas. Bir tık yatırayım, hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, Dijipin'e geldim. Açıklamaya koydum zaten siteyi. Tıklayıp geliyorsunuz. Koda Tayfun TT yazıyorsunuz. Bu kadar. Şununla savaş bileti de her bok alınıyor zaten. 693 lira kafi. Şimdi alacağım. Geldim arkadaşlar. Sonra buradan kopyaladım. 600 kaç 80'ini almıştık. Sonra oyuna geçtim. Oyundan nerede o? Aktivasyon koduna buraya yapıştırdım. Tamam, elması alalım. He, çantada yer yok. Bunları açalım da. Tabii yeni bir sürü şey gelince güzel bir bineği açalım. Bunu da kullanamıyorsunuz şu an. Maalesef şey yaptıktan sonra kullanılmıyor. Baş yeter herhalde. Bunları alalım da. Neden tek tek aldığımı bir ünvanlar konusunda bir video çekeceğim için ünvan vardı bugün. Almamıştım. Çanta dolu. Yine dolacak. Ey, ey. Şu çantayı bir düzeltmediler. Bu nedir arkadaş ya? Bir de full açtım hani. Şuna baksanıza. Neyse. Alacağız mecbur. Ünvanı da alalım. Boş verin. Yine bunlarla uğraştırmayın ya. Az önce kırmızı şeyden şey mi çıktı ama ben mi yanlış gördüm? Şaka yapıyorsun. Beyaz demir cevheri. Lan koruma çıkması lazımdı. Oha.
Yuh. Neyse. Biz elmasımıza geçelim. İlk önce şunları da alabiliyorsunuz, onu göstereyim. Bunu ve bunu tıklamak yeter. 200 yıldız parası diyor zaten. Yani 600 kaç 80 miydi neydi? Ben ödemeye geçeyim. 200 elmas. Buna iki kereye gerek yok. Şundan iki kere. Bir de bundan hem de beleşten çark çeviririz. Aa, VIP 16 olacağım, az kalmış. Şuradan da <clears throat> hak takasından dur ödeme çarkından ödül alalım. Bunun gelme imkanı yok zaten de. Bir kez bile geldiğini görmedim. Anca mutluluk gelsin. Yok. Nerede o dövme gelsin. Şu gelsin. Neyse ben geçeyim. 2000 elmasla inşallah geçeriz. Sen nereye koydun arkadaş ya? Bir önceki çok kötüydü. Her tarafa tıkladım resmen. Gördüğüm kadar köşelere koymuyor. Oo, 1100 elmas kaldı. Bu gidişle VIP 16 olacağım herhalde. İki köşelere koymuyor dedim. Kaç hak? 600 elmas. Kaç? 50, 100. 12. Hep bu taraflara koyuyor aslında. Ama bana ibnelik yapıp bu tarafa koymuş mudur? Bir anda yok. 4 hak. 3. Bari şunun üstünde şunu açacağım ya. Son hakta tutturur muyuz ki? Tutturamadık. Tekrar almak lazım. 1000 elmas daha yeter. Yani toplam 5000, 7000, 8000 elmasa 2000'e kalıyorsunuz. Yanında da ödüller cobası. Bazen diyorum yatırmayayım yatırmayayım ama bazen böyle işte şeylik oluyor. İnsanın yatırısını getirtiyorlar. Ay amına koyayım ya. Ne çantaymış arkadaş ya. Adam yıldız parasını aldırtmıyor ya. Neyse. Bunu alacağız. Hem de VIP 16 oluruz. Onda VIP 16. Tamam, bunu aldık. Ödeme çarkından hem ödülümüzü alalım. Ya bir bok geleceğinden değil de.
Verir misin lan şunu? Veririm ama. İyi güzel diyeceğim de hepsini çıkardım zaten ben. Nebula deliğine geçelim. Şu anda 6000 elmas harcadık. Bakın şu an bir kez atacağım, gelirse demek ki yüklemeye hiç gerek yoktu diyecektim. Gelmedi. O zaman tek tek açacağız. Neredesin amına koyayım ya? Sen üste mi koydun acaba? Yo. Evet, üste koymuş. Toplam 5000, 2000 yatırdım, 7000, 7900 elmasa. Neyse, bineği aldık. Bineği alamıyoruz. Allah'ın belası yer. Alamıyoruz. Vallahi hayattan yorulmuş gibi hissediyorum. Bir getirin bir depo mepo bir şey getirin nasıl satayım. Ne kadar zor olabilir. 40'lık binek. Bir de 80'lik binek. Tamam. Ben bunun buna geçtiğini bilmiyordum. Ben direkt şey olarak baktım. Zaten gösteriyormuş. Neyse. Gördüğünüzde bu kadar elması alabilirsiniz. Değer mi? Erken bitirseniz değer. O üçüncü katta fena tutturdum. Gerisi boştu. 1100 elmas da kalsın zaten.